Allah'a şükürler olsun. Vatandaşlarımızın memnuniyetini gördükçe bizim de yüzümüz gülüyor elhamdülillah. Ben hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem bütün programımızda beraberinde katılan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli hemşerilerim, her hafta fırsat buldukça çeşitli mahallelerimizde, caddelerimizde hem hemşerilerimizle hem esnafımızla hasbihal ediyoruz. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bugün Namık Kemal mahallemizdeki hem esnaflarımızın hem hemşerilerimizin hem belediye hizmetlerine ilişkin hem de diğer kurumlarımıza ilişkin taleplerini, önerilerini aldık. Onları da bir koordinasyon içerisinde inşallah yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben tekrar bütün hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.